Bu davranışımız aslında bir şey değil başka, geçmişlerimizin davranışıdır yalnızca. Değiliz biz ayrıca azaba uğratılacaklar da. İşte bu şekilde yalanladılar onu. Bunun üzerine yok ettik onları biz de. İşte vardır bunda bir ibret mutlaka. Onların çoğu ama inanmazlar buna. Senin Tanrındır kesinlikle, O'dur elbette Güç sahibi en yüce, kuşatan merhametiyle. Yalanladı Semûd kavmi de gelen elçileri kendilerine. Onlara demişti Salih kardeşleri: “İnanmayacak mısınız peki” Gerçekten ben size gönderilen bir elçiyim güvenilen. Saygılı olun Allah'a ve itaat edin bana. İstemiyorum ben sizden karşılık bir ücreti buna. Aittir ödülüm yalnızca herkesin Tanrısına. Bırakılacak mısınız böyle bulunduğunuz hal üzere hep güvenlik içinde? Bahçeler ve pınarlar içinde, dalları sarkık hurmalar ve ekinler içinde, bir de ustaca yonttuğunuz dağlardan evler içinde. Saygılı olun Allah'a ve itaat edin bana. İtaat etmeyin ayrıca savurganların buyruklarına. Çıkaranlardır kargaşa onlar bu arzda, düzeltmeye çalışmazlar da. Dediler: “Gerçekten sen birisin büyülenmişlerden. Bir beşersin sen de ancak bizler gibi. Değilse getir bize bir mucize, doğru söylüyorsan eğer. Dedi: “İşte bu bir dişi deve. Vardır onun da hakkı su içmeye. Vardır sizin de hakkınız su içmeye belirlenen günlerde. Sakın dokunmayın ona bir kötülükle. Yakalar sizi aksi halde dehşetli bir günün yıkımı. Buna rağmen buna kestiler onu hoyratça. Ama yaptıklarıyla sabahladılar pişmanca. Yakaladı böylece onları o işkence. İşte vardır bunda bir ibret mutlaka. Onların çoğu ama inanmazlar buna. Senin Tanrındır kesinlikle, O'dur elbette Güç sahibi en yüce, kuşatan merhametiyle.